İsmim Yavuz Ekici. Ee, bugün burada Türkiye'de e, hukukların ayaklar altına alındığı, kadınların haksız yere bir sebep ve e, gerekçe görülmeden, gösterilmeden sırf e, eğitim hakkı eşitliği olsun diye okuyamayan çocuklara burs sağlamak amacıyla bir sarma yapmanın, bir mantı yapmanın silahlı terör örgütü suçu ithamıyla hapiste olmasını protesto amacıyla buraya gelmiş bulunmaktayız. Buradan çağrımız, hadi bizleri mahvettiniz, önemli değil. Türkiye için e, gayretimiz, çabamız sonucunda bizi teröristlikle itham ettiniz. Buna da eyvallah ama kadınlardan, çocuklardan lütfen elinizi çekin. Yani bugün e, Firavundan bile aşağılık dendiği vakit kızılıyor ama tarihe bir bakıldığında hiçbir Firavun, hiçbir tane e, bu kadar kinci bir devlet başkanı kadınlara dahi ilişmemişti. E, bunun neticesinde e, on bir bin kadınımız ve yedi yüz seksen tane bebeğimiz e, içeride. Buradan bütün vicdanlara sesleniyorum. Hani erkekleri geçtik artık. Tamam, biz bir şekilde kaderimize de razı olduk. Ancak şu pis ellerinizi lütfen kadınlarımızdan ve çocuklarımızdan çekin. Bunlar Türkiye'nin geleceğini inşa etmek adına iyilik üzerine bir yola çıkmışlardı. Hiçbirinin başka bir düşünce ve niyeti yoktu. Ondan dolayıdır ki zaten e, kaç senelerdir suç istinad ediyorsunuz ancak hiçbir tane suç unsuru bulamadınız, bulamayacaksınız da. Sadece göstermiş olduğunuz gerekçe mantı yapmak, e, sarma sarmak oldu. E, buna da yazıklar olsun denir, başka hiçbir şey denmez. Yani lütfen yine tekrar ediyorum, bütün sivil toplum kuruluşlarına da buradan sesleniyorum. E, haksız ve hukuksuz yere on bir bin kadınımız içeride tutulmakta ve yedi yüz seksen tane bebeğimiz. Bunları herkes vicdanına bir sorsun. Vicdanı eğer müsaade etmeyecektir kendisinin de. Lütfen bunlar için bir sesini duyurmak adına herkes elinden gelen gayret ve çabayı göstermesini istirham ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Türkiye'de ne yapıyordunuz? Çoğu öğretmen, öğrenci, siz ne yapıyordunuz?
Ben esnaftım. Ee, bir sabah kalktık ve terörist olduk. Ee, gerekçe olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin müsaade etmiş olduğu, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bana paramı yatırırsan ben garanti veriyorum dediği bir bankada hesap açmam ve çocuklarımı Türkiye'ye iyi bir gelecek e, neticesinde iyi bir eğitim alabilmesi adına dünyada da kendini e, kabul ettirmiş olan e, bir eğitim kurumu olan Yamanlar Koleji'ne çocuğumu gönderiyor olmak ve Zaman Gazetesi'ne aboneliğimden dolayı terörist olarak ilan edildim. Ve hatta e, silahlı terör örgütü kurma ve yönetme suçuyla yargılandım. E, mahkemedeki tutanaklara da bakılacak olursa beş mahkeme geçirdim. beş mahkemede de bana sorulan çocuğunu koleje gönderdim mi, bankasıya para yatırdım mı? Ancak hiçbirinde ve hiçbirinde Bana itham edilen silahlı terör örgütü kurma ve yönetme ile alakalı en ufak bir soru dahi soramadılar. Çünkü e, affedersiniz, Anadolu'da bir tabir vardır. Öküz buzağı doğurmaz. Yok öyle bir şey. E, suç istinat etmeye çalıştıkları her şey kendilerine bakıp da bize uydurmaya çalıştılar ama tertemiz sinelerde en ufak e, bir suç dahi bulamadılar. Bulamayacaklar da. Çünkü bizim amacımız ve gayemiz e, çok sevdiğimiz vatanımızın e, daha üst seviyelere çıkmak ve bunun için de e, tek yol ve çarenin eğitimden geçtiğine inanan insanlarız. Bunun için canla başla e, vergilendirilmiş, helal yoldan kazanmış olduğumuz kazançları e, eğitim gönüllüsü olarak eğitim eşitliğini sağlayamamış e, Doğu ve Güneydoğulu çocuklara eğitimine burs olarak vermem dolayı terörist ilan edildim. E, ondan da ondan dolayı da şu an e, sekiz yılda hapse mahkum oldum. on üç ay cezaevinde yattım ve çok sevdiğim e, ülkemden çıkarılmak zorunda kaldım. Altını tekrar çiziyorum. Bizi buraya getirenler utansın. Ben vergimde vatanıma, milletime en ufak e, bir yanlış olmamış, e, güvenlik güçlerini en ufak bir e, gayrimeşru alanda uğraştırmamış, vergisini veren dürüst bir vatandaş olduğuma inanıyorum. E, bunun da sabıkamla gerekse beni tanıyan insanları da gayet açık olarak bilmekte. Ve Allah şükürler olsun alnımız ak. Bugün e, bir takım e, iktidarı elinde bulunduranların iftirasıyla ortaya çıkmış e, bir eylemin karşısında terörist olarak ilan ediliyorum. Bu benim için e, bir gurur meselesi, gurur e, adlendirebileceğim bir hadise. Çok şükür ki zalimlerin yanında değiliz. Mazlumun yanındayız. Bunun için ceza bir bedel ödemek gerekirse ödüyoruz. Ödemeye de razıyız. Zaten bu bedeli ödemeyi göze alarak bu yola çıktık. Onun için herkese söylüyorum, güçlü olun. Kimse iktidarın uşağı değildir. Kimse aklını e, kiraya vermesin. Bir makarnaya, bir e, çuval kömüre kendini, e, kişiliğini, onurunu, haysiyetini satmasın. Bugün Türkiye'de insan hakları, onuru, haysiyeti ayaklar altına alınmış vaziyette. Lütfen hep birlikte buna bir dur diyelim. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.